Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte beş Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere gerekli tüm bilgilendirmeyi anında gerçekleştirelim. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde bir ilimiz güneşli, diğerlerimiz parçalı bulutlu, herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz beş derece. Ege bölgesine bakıyoruz. Ege bölgemiz yer yer güneşli, yer yerde parçalı bulutlu. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dokuz derece. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgesinde iki ilimiz Isparta ve Burdur parçalı bulutlu, diğerlerimiz güneşli. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk derece. İç Anadolu bölgesine bakıyoruz. İç Anadolu bölgemiz tamamıyla parçalı bulutlu olacak. Ekranda görebileceğiniz üzere herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz dört derece. Karadeniz bölgesine bakıyoruz. Karadeniz bölgemizde Doğu Karadeniz'deki Artvin ilimizin gök gürültülü sağanak yağışlı, diğerlerimizin parçalı bulutlu olduğunu görüntülemekteyiz. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz altı derece. Doğu Anadolu bölgesine bakıyoruz. Doğu Anadolu bölgemizde Erzurum, Kars, Ardahan, Iğdır çevresi gök gürültülü sağanak yağışlı, diğerlerimiz güneşli ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda Doğu Anadolu için otuz altı derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli ve sıcak. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı kırk bir derece ve en sıcak bölgemiz konumunda. Yani ülke genelinde baktığımızda altı tane ilimiz Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'deki illerimizde bir yağış ihtimali var. Diğer tüm illerimiz, yetmiş beş ilimiz ya bulutlu olacak ya da güneşli olacak. Sıcaklıklar da her geçen gün daha da artmaya devam ediyor. Ekranda görebileceğiniz üzere. Bu videomuzda beş Haziran iki bin yirmi dört Çarşamba gününün, haftanın orta gününün yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durumu programına siz değerli izleyicilerimizle birlikte bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.